Kırmızıya bastın mı? Çekeyim mi?
Çekiyorum. Ulan oğlum şu av tüfeğini niye yerine koy diyorum bak.
Gel hele gel. Pompalıyla sıkıyor. Ya Allah.
Of. Kaç tane koydun?
Biri ağzına verdik. Dört tane daha koyacağım. Hadi.
Dur hemen sıkma da dağ taşı göstereyim. Dur hemen sıkma. Gün batımı. Allah Allah. Pompalı magnum deni işi yapıyor.
Atayım hadi.
At bakayım at.
Tamam mı?
Nereye basayım?